İbretlik hikaye, Altın ve Toprak. Bir zamanlar bir kasabada Murat adında fakir ama çalışkan bir genç yaşardı. Sabahları fırında çalışır, akşamları köyün tarlalarında yevmiye yapardı. Helalinden kazandığı her kuruşun değerini bilirdi. Aynı kasabada ilçenin en zengin tüccarının kızı olan Zehra vardı. Güzelliği dillerde, davranışlarıyla kibarlığı gönüllerde yer etmişti. Fakat babası serveti yüzünden herkese tepeden bakar. Kızını da kendisi gibi yetiştirmek isterdi. Karşılaşma, bir gün Zehra'nın arabası bozuldu. Yoldan geçen Murat, hiç düşünmeden durup yardım etti. Ellerini kirletmekten çekinmeden motoru tamir etti. Zehra'nın dikkatini çeken şey, Murat'ın yüzündeki samimi gülüştü. Kısa sürede konuşmaya başladılar. Murat'ın temiz kalbi, dürüstlüğü Zehra'yı derinden etkiledi. Zamanla aralarında güçlü bir bağ oluştu. Engel. Zehra'nın babası ise bu durumu öğrendiğinde öfkeye kapıldı. Benim kızım bir fakirle mi evlenecek? Evim altın dolu, onun cebi toprak dolu. Murat, gururu incinse de saygısını bozmadı. Benim cebim toprak dolu olabilir ama elim emeğimle, kalbim de sevgiyle dolu. İmtihan, Zehra, babasına karşı gelmedi. Fakat Murat'den de vazgeçmedi. Babası da Murat'a bir şart koştu. Kendini ispat etmeden bu adım atamazsın. Murat, yılmadan çalışmaya başladı. Gece gündüz demeden hem işini büyüttü hem de çevresine faydalı olmaya devam etti. Yıllar içinde kasabanın sevilen, sayılan esnaflarından biri oldu. Hakkıyla kazandığı servet yavaş ama sağlam adımlarla büyüdü, gerçek zenginlik. Bir gün kasabayı büyük bir sel bastı. Zengin tüccarın malları suya kapılırken Murat, kendi işçilerini ve araçlarını gönderip tüccarın depolarını kurtarmaya çalıştı. Kendi işini atmasına rağmen yardım etmekten çekinmedi. Bunu gören Zehra'nın babası utandı. Serveti sulara karışırken Murat'ın vicdanının dimdik ayakta olduğunu anladı. Oğlum dedi. Ben altının peşindeydim ama gerçek altının iyi bir kalp olduğunu unutmuşum. Sonuç, Murat ve Zehra sonunda evlendi.